Şimdi ilk olarak böyle biraz piyasadan konuşalım. Helin, sana bıraktığım noktadan ben bir kripto para piyasasını sormak istiyorum. Günlerdir izleyicilerimizle konuşuyoruz. Kripto para piyasalarında neler oluyor? Bu sert düşüşlerin devamı gelecek mi? Zira bir miktar satış gelince hemen panikle birlikte daha da derinleştiğini gördük. Neler söylersin, kripto para piyasasında neler oluyor?
Aslında senin de söylediğin gibi biz son iki gündür çok kritik haber akışlarını ve makro verileri takip ediyoruz ve faiz indirimi iyimserliği gittikçe zayıflamış vaziyette. Önceki gün FOMC tutanaklarını izledik ve FOMC tutanaklarından gördüğümüz kadarıyla enflasyon sene başından bu yana artıyor. Birçok Fed yetkilisi faiz indirimi konusunda temkinli ve sabırla yaklaşılması gereken bir süreç olduğunun altı çizilmiş vaziyette. Dolayısıyla bu çekimser tavır metinlerden, ara satırdan okuduğumuz faiz indirimine ilişkin beklentinin zayıflayacağı ibareler piyasadaki satış baskısını zaten tetiklemişti. Aynı gece Nvidia bilançosu beklentinin üzerinde bir üçüncü çeyrek raporu açıkladı, bir kar açıkladı. Ancak bu sınırlı bir toparlanma yarattı kripto para piyasasında ve dün baktığımız zaman hükümetin kapalı olmasının ardından elde ettiğimiz ilk istihdam verilerini izledik. İstihdam verilerine bakacak olursak işsizlik oranı beklentinin oldukça üzerindeydi. Tarım dışı istihdam verisi yine beklentinin üzerinde geldi. Normal şartlar altında 53 binlik bir beklenti vardı ancak açıklanan 119 bindi. Ve dolayısıyla burada aslında tahlil etmemiz gereken şey şu. Hem işsizlik artıyor hem bu arada saatlik kazançlar, yani saatlik gelirler bir önceki yıla göre de artış göstermiş ve beklentinin üzerinde %3.8 olarak açıklandı. Yani burada istihdam piyasası içerisinde olan çalışanlar gelirlerini hem arttırmış vaziyette hem istihdam piyasasına katılım oranı artmış. Yani harcama eğilimine bağlı bir enflasyonun tetiklenme endişesi var piyasada. Asıl itibariyle tarım dışı istihdam verisinin ardından Fed yetkililerinin açıklamaları, Lisa Cook bildiğin gibi Trump'ın bir süredir göndermeye çalıştığı ancak başaramadığı guvernör piyasalardaki satış baskısı riski olduğunu dile getirmesinin ardından özellikle ABD açılışından sonra endekslerle birlikte kripto para piyasasında da sert bir geri çekilme yaşandı. Genele baktığımız zaman korku ve açgözlülük oldukça korku ve açgözlülük endekslerinde oldukça oynak metrikleri takip ediyoruz ve aşırı korku kanadında fiyatlama devam ediyor. Toplam kripto para piyasasının büyüklüğü ve hacmi Eylül ayından bu yana 1 trilyon doların üzerinde erimiş vaziyette. Biz 4 trilyon doların üzerinde bir market cap'e sahipken Eylül ayında bugün 3 trilyon doların altına gerilemiş durumdayız.
Evet.
Ve Bitcoin'e baktığımız zaman haftalık grafikte trend bölgesinde tutunmaya çalışıyor ama o bölgenin de altına sarkma eğilimi var şu an itibariyle 85 bin.
Hangi bölgedir o Helin? Yani izleyicilerimiz hangi seviyelere dikkat etsinler?
Evet, yani aslında 85 bin bandı ve 83 bin, yani 85 bin 83 bin bant aralığı bizim son müsaade edeceğimiz seviye olmalı bana kalırsa. Çünkü burada yani grafik üzerindeki trend bölgesine baktığımız zaman toparlanma eğiliminin ve tabii aşırı satış durumu yaşanmasından kaynaklı tepki alımlarının da gelmesinin mümkün olduğu bir alan aslında burası ama piyasadaki risk iştahı oldukça zayıfladığı için şu an itibariyle endekslerdeki satıcılı görünüm de hakim konumda ve Fed'in faizi indirme ihtimali oldukça geriledi. Fed Watch Tool'a baktığımız zaman burada %64.6 hatta %65'e yakın bir oranla faizi sabit tutma ihtimali var ve dolayısıyla Bitcoin aslında 83.000 85.000 bant aralığındaki seyrini korumalı. Aksi takdirde satış baskısı derinleşebilir ve 74.500 seviyesine kadar geri çekilme yaşanabilir. Tabii bu süreç içerisinde altcoin piyasasında da maalesef pek iç açıcı bir durumla karşılaşmadık.
Evet.
Ethereum tarafı ve XRP tarafına baktığımız zaman küçük ölçekli yatırımcı cüzdanlarından Ethereum ve XRP'lerini satma eğilimi gösterdi bu süreç içerisinde.
Peki. Hı hı.
Ve yeni yüklü alımlar konusunda da oldukça çekimserler. Bu arada borsa yatırım fonlarından da ağırlıklı olarak bu ay içerisinde çıkış serisiyle karşı karşıyayız.
Aslında şöyle yani, değil mi? Birbirini tetikleyen ve tetikledikçe de böyle bir kısır döngü haline gelen bir düşüş söz konusu oldu. Günlerdir kripto para piyasasında neler oluyor diye sorarken uzmanından dinlemiş olduk kripto para piyasası cephesini. Peki Volkan Hocam, şimdi size dönmek istiyorum. Biraz da isterseniz yurt içini konuşalım. Öncelikle dün kur korumalı mevduat hesaplarına baktığımızda orada 9 ayın en güçlü çıkışını kaydettik. Şöyle sorayım ben, aslında ciddi anlamda maliyetlerinden bahsettik. Bazı ekonomistlerimiz dediler ki bu aslında bizim bütçemize çok zarar veren ve faydası zararından daha az olan bir enstrümandı. Bitmesi hayrımıza olacak diyen ekonomistler de var. O dönem çok gerekliydi, faydaları da oldu. Şu anda da çıkış yapıyoruz diyen ekonomistler de var. İşin artık bu tartışmalarını geride bırakmak gerekirse, kur korumalı mevduatın tamamen noktalanması bizim ekonomimize ne kazandıracak?
Kur korumalı mevduatın her şeyden önce kesinlikle bir maliyeti oldu. Biz maliyet tarafına baktığımız zaman bunu gerçekten bütçe tarafında rahatlıkla görebiliyoruz. Orada yılbaşı için bu yıl sonu %3.1 seviyelerine hedeflenen bir gayri safi yurt içi hasılanın %3.1'ine hedeflenen bir bütçe açığı vardı ama yıl sonu 3.7-3.8'lerde olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla iyi ya da kötü bir şekilde bir yük getirdi ama bunu biraz daha makro açıdan düşünmek lazım. Kesinlikle ben de o zaman kullanılması gereken bir enstrümandı. Bu enstrüman kullanıldı ve artık çıkılması gerekiyor diye düşünen taraftayım. Çünkü baktığımızda bizim enflasyonumuz için ve diğer unsurlarımız için en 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 büyük risk hepimizin bildiği gibi aslında dolar ve euro kurundaki artış.
Hı hı.
Çünkü burada hem enflasyonun ciddi bir geçişkenliği var, hem üretim ve cari açık üzerinde çok ciddi etkilerini görüyoruz ve işte biraz önce kripto para piyasasıyla ilgili konuştuğunuz işi biz içeride yine burada yaşıyoruz. Ciddi bir sürü psikolojisiyle karşılaşıyoruz ve insanlar, firmalar birbirlerinin arkasına eklemlenip bir panik havasına da büründürüyorlar ve gerçekten buradaki yükselişler ve düşüşler dramatik şekilde olabiliyor ki kur koruma mevduatın ilk ortaya çıktığı zamanki durumu hatırladığımızda özellikle kurlar üzerinde çok ciddi bir yukarı yönlü baskı vardı. Bu baskı zaten dolarizasyonla sıkıntı yaşadığımız bir dönemde insanlar belki de yatırımlarının çok büyük kısmını yabancı paralara yapıyorlardı. Bunun ekonomik olarak sürdürülebilirliği yoktu ve o dönemde kullanıldı. Şimdi biz gerçekten stabil bir piyasa görüyoruz. Hatta ve hatta işte Türk lirasının değerlenmesiyle alakalı çokça konuşuyoruz. Enflasyonun önemli miktarda altında bir artış yaşıyor. Reel olarak baktığımızda hem euro kuru hem döviz kurunun aslında kaybettiren tarafta olduğunu görüyoruz. Bu durumda da insanlar artık bu piyasadan da çıkıyorlar ve gittikleri yer güvenli liman olarak kendilerine baktıkları pencereden dolar ve euro ya da yabancı paralar olmuyor ağırlıkla.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda bizim aslında istediğimiz bir çıkışı görüyoruz. Hem kur koruma mevduatın maliyetlerinden kurtuluyoruz hem de bu çıkan para gerçekten tekrar dolarizasyonu önemli miktarda şu anda körüklemiyor diye gözüküyor.
Evet.
Yani Merkez Bankası'nın tabii sıkı kalmaya devam etmesi, hala enflasyonun üzerinde faiz verilmesi sanıyorum değil mi hocam, bunun faydası oluyor? Çünkü şimdi yurt içinde sizlerden daha tabii ki kıymetli bilgilerinizi alalım. Yani yurt içinde dolarizasyon eğilimi çok kolay kırılabilen bir eğilim değil. Yani yerlinin tasarruflarını götürüp dolara yatırması gerçekten kolay kırılmadı. Son birkaç senedir Merkez Bankası yönetiminin, ekonomi yönetiminin verdiği yoğun çaba neticesinde ancak biz son haftalarda dolarizasyonda bir miktar yukarı yönlü döviz tevdiat hesaplarında seyir görüyoruz ama sanıyorum o da biraz şirketlerden kaynaklanıyor, bireylerden ziyade.
Bireyler tarafında ya da şirketler tarafında da olsa bizim oradaki yükselişlerimiz sizin de bahsettiğiniz gibi aslında sınırlı yükselişler diyebileceğimiz yükselişler. Çokça yine şunları görüyoruz işte konjonktüre de bağlı olarak dolar, euro kurunda çok önemli artışlar yaşanacak mı, yaşanmayacak mı spekülasyonlarından özellikle yıl sonuna yaklaştığımız dönemlerde biz bunun biraz daha fazla olduğunu görüyoruz. Türkiye'de her yıl aslına bakarsanız yaşadığımız bir senaryonun devamı ya da aynısı diyebiliriz. Ama dediğim gibi ben eğer ki buradaki beklentiler genel eğilime paralel olarak yıl sonu için dolar kuru 44 liralar civarında kalırsa çok güçlü bir yönelim olacağını düşünmüyorum döviz piyasasına. Altın bu noktada en büyük öncelikli yatırım oldu.
Evet, hemen o zaman altından devam edelim. Sonra oradan sevgili Helin'e geçelim. Hocam yani altına baktığımızda gerçekten %50'den fazla getiriyle bu sene içinde sadece ciddi anlamda kazanım kaydetti. Şöyle bir son 5 senelik performansına baktığımızda yanılmıyorsam 2 sene negatifti, onun dışında hep katlayarak gitmiş durumda. Yurt içinde de dediğimiz gibi zaten altın sevilen de bir yatırım aracı aynı zamanda. Sadece son günlerde işte Fed'in faiz indirim döngüsünü bu yıl için kapatmış olabileceğinin değerlendirilmesiyle bir baskı altında kalıyor ama talep azalır mı? Yine altın bu noktadan taleple birlikte yükselir mi? Size soralım bunu da.
Altın tarafını konuştuğumuzda net olarak şunu söyleyebilirim. Ben daha önce de aynı cümleyi kurdum. 3 lider başta olduğu sürece ki Trump bunlardan en güçlüsü, Trump, diğer tarafta Rusya'da Putin ve İsrail'de Netanyahu, kesinlikle altın dünyada kazanmaya, kazandırmaya devam edecek. Yani buradaki biz Altınla alakalı son bir yıllık periyotta en büyük desteğin buralardan geldiğini gördük. Gerçekten siyasi ve diğer belirsizlikler ve çatışmalar sebebiyle çok ciddi bir merkez bankaları dahil olmak üzere altına yöneliş gördük. Diğer taraftan daha önceki yayınlarda da mükerrer defalar konuştuk sizlerle. Yurt dışı büyük finans kuruluşları ve bankaların 2026 yılı tahminlerine de baktığımızda şunu görüyoruz. Yani ortalama 4800 onsu için 4800 dolarla 5200 dolar arasında bir bantta tahminler görüyoruz. Ve bugün 4000 dolardan bahsettiğimiz bir enstrüman için 2026 yılı sonunda biz 4800-5000 dolar bandına geldiğimizde yıllık yine önümüzdeki yılda %20-25 gibi bir kazançtan bahsediyoruz ki özellikle dolar bazında %20-25 kazanç çok cezbedici bir kazanç. Bu algı devam ettiği sürece ben 2026 yılında altının özellikle ons tarafında da yukarıya doğru yükselişini sağlayacağını ve Türkiye'de de işte sizin de bahsettiğiniz gibi hem ons fiyatındaki artış hem de kurdan bir miktar getiriyle birlikte yine muhtemelen mevduat getirisinin üzerinde bir getiri elde edeceğini düşünüyorum 2026 yılı projeksiyonunda baktığımızda.
Hı hı. Peki sevgili Helin, senin de görüşlerini alalım altın hususunda. Biraz daha güvenli liman tabii. Sen daha böyle risk algılısı yüksek birisin, böyle daha riskli piyasalarla ilgili görüşlerini de alıyoruz senin ama altın cephesine baktığımızda, gümüş cephesine baktığımızda şu aralar belli ki insanların daha çok yöneldiği enstrümanlar bunlar. Hatta öyle ki geçtiğimiz günlerde gümüş için 3 haneli senaryoları dahi konuşmaya başladık. Tabii çok yakın vadede çok muhtemel görünmese de belli ki 2026 yılının ilk çeyreği için en azından bu konular artık konuşulmaya başlandı. Altın ve gümüşteki öngörülerin nelerdir? Senin yatırımcısına hala kısa vadede diyelim mesela elinde biraz altın olan bir izleyicimiz bir alım yapmak istiyorsa şu an bu seviyelerden daha düşer mi, bozdursun mu yoksa almaya mı devam etsin? İnsanlar şu seviyeler itibariyle nasıl hareket etmeli? Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte.
Evet, yani aslında kazanç öngörüsü neredeyse yatırımcı oradadır diyelim. Altın bu sene yatırımcısının yüzünü güldürdü. Ben Volkan Bey'le aynı fikirdeyim. 2026'da da altın tarafında yukarı yönlü hareketler görmeye devam edeceğiz ve Trump konusunda da hemfikirim. Çünkü Trump aslında hem piyasaları sadece kripto para piyasasını değil, aslında kendi içerisinde bulunduğu o bütün ortamı domine etmeye çalışıp kendi söylemleriyle fazlasıyla gündeme gelip piyasaları allak bullak edebiliyor.
Dolayısıyla yatırımcının güvenli limanı olan ihtiyacı önümüzdeki aylarda da devam edecek gibi duruyor. Zaten jeopolitik risklere baktığımız zaman konjonktürde herhangi bir vaziyette sürecin tekrar patlak vermesinin mümkün olduğu vaziyetlerde yaşıyoruz ne yazık ki. Dolayısıyla altın portföyde durmalı mı? Evet durmalı. Şu an altın tarafında bir geri çekilme var. Bunu hem kar satışı olarak yorumlayabilirsin hem de Fed'in faiz indirimine gitme ihtimalinin bir miktar zayıflaması portföylerini yatırımcının yeniden oluşturmasıyla ilgili bir durum var. Ancak şu an 4000 seviyeleri altın için güzel seviyeler, tutunmayı başardığı bölgeler ve son iki gündür riskli varlıklarda yaşanan satış baskısını göz önünde bulundurduğumuz zaman altın iyi bir noktada kalabildi diyelim. Daha önce test edip toparlayabildiği bir alan burası.
Peki burada konsolide oldu diyebilir miyiz Helin? Yani artık bu 4000 dolar uzunca bir süre bunun üzerinde kalacağı bir seviye gibi düşünülebilir mi?
Yani kalabilirse eğer ki yani 4000 ya da 3980'ler böyle anlık olarak belki 4000'in altına sarktığı durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Hareketli ortalamalar bölgesinin de geçtiği bir alan burası. Dolayısıyla aslında ekleme yapmak için belki bir kademe uygun olan bir alan. Ancak 4000'lerdeki seyrini kaybederse 3800'ler, 3740'lar gündeme gelebilir. O zaman da ons altın tarafından bahsediyorum. O zaman ons altında bir düzeltme aşaması belki de ikinci, üçüncü kademe maliyetlenmek için uygun bir alanda deriz. Çünkü trend yukarı, yani bu sene evet faiz indirimi iyimserliği belki bir miktar rafa kalkmış gibi gözüküyor ama konjonktür değişebilir. ABD ekonomisini destekleme ihtiyacı hissedebilir FED. Bunu sadece direkt olarak faiz indiriminde değil, belki bilançolarla alakalı olan kısımla piyasayı destekleyebilir. Yani biz faizin çok uzun süre yüksek kaldığı ve sabit tutulduğu dönemlerde dahi bilanço küçültme hızında yavaşlatılmaya gidildiğini gözlemlemiştik. Şu an bilanço küçültme hızını normale çekiyorlar. Bu da bir negatif algı yaratıyor yatırımcı kanadında. Ancak bunu tekrar ayarlamak durumunda kalabilirler hane halkı ve şirketlerin selameti açısından diyeyim.
Hı hı.
Çünkü çok borçlanma maliyetinin yukarıda olduğu, işçi maliyetlerinin arttığı, istihdam oranının yükseldiği ve enflasyonist bir ortamda şirketlerin ayakta kalma durumu da önemli olacak ve ABD hisse senedi piyasasında da çok uzun süre kan kaybı, fon kaybı Trump'ın da işine gelmeyecektir. Powell'ın yerine isimler atanmaya, açıklanmaya başlayacak. Bir seçimim var dedi ve Fed Başkanı değiştiği takdirde hangi ismin yeni göreve geleceği belli olacak. Tabii piyasa içerisinde beklentiler de var. Waller üzerinde duruluyor. Bessent'in istemediği söyleniyor gibi gibi. Piyasa içerisinde bu haber akışı da etkili olacak. Özellikle riskli varlıklar tarafında da bu olacak. Altın tarafında da biraz önce dediğim gibi trendimiz yukarı gözüküyor. Gümüşün daha önce hikayesini de konuşmuştuk. Gümüş tarafında da tabii iletkenliğinden dolayı farklı yerlerde enerji...
Tabii sanayiden talep bir kere çok fazla geliyor.
Evet, yani hem iletkenliği çok yüksek hem de baktığımız zaman enerji tarafında kullanım oranı da ciddi derecede artmış vaziyette. Öyle ki zaman zaman gümüşün taşıma maliyetlerine dahi katlanmak durumunda kaldılar tedarikçiler.
Evet.
Şu an itibariyle 49 seviyelerinden fiyatlanıyor. Bu geri çekilme bir miktar daha sürebilir. 47.90'lar gündeme gelebilir. Geçtiğimiz günlerde test ettiği bölge 45.84'tü. Yani 45'e kadar kabaca, yani bir sonraki iki desteğimiz 47.90 ve 45.84 olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Bu bölgelerden toparlanma gelme ihtimali yüksek olur. Bence gümüşte de trendimiz yukarı diyebilirim.
Peki şimdi son birkaç dakikam kaldı ama izleyicilerimiz merak ettiği için hemen asgari ücret cephesine de bir perspektif açmak istiyorum. Volkan Hocam sizle devam edelim. Şu an böyle Merkez Bankası'nın son enflasyon raporundaki öngörülerin değişmesiyle birlikte sanki rakamlar biraz daha 28 bin, 27-28 bin TL etrafında şekillenecekmiş gibi piyasa beklentisi var. Sizin beklentileriniz nasıl şekilleniyor?
Ben tam olarak buradaki görüşüm %25 oranında bir zam gerçekleşeceği asgari ücrette. Yani en nihayetinde iki unsuru birlikte değerlendirdiğimizde bir, işte önümüzdeki yıl için hedeflenen enflasyon, bu yıl gerçekleşen enflasyon hangisi esas alınarak, hangisi ağırlıklı işin içerisine katılarak hesaplanacak tartışması çokça yapılıyor. Ama bir taraftan da işte dün yine TÜİK 2012 ay sonrası ve 24 ay sonrasıyla alakalı beklentiler, enflasyon beklentileriyle ilgili yapmış olduğu anket sonuçlarını açıkladı. Orada da net olarak görüyoruz ki hala %65'ler civarında yıl sonu enflasyonun %25 civarında 12 ay sonrası için önümüzdeki yıl sonunda %25'ler civarında olacağı, %22-25 bandı arasında olacağı, hatta 24 ay sonrası içinde işte yine 17'ler civarında olabileceği yönünde beklentiler çok ciddi kuvvetli. Şimdi bunu da göz önüne alarak burada reel anlamda da Dolar tarafındaki yükselişin çok yüksek olmamasıyla birlikte aslında çok ciddi bir kayıp olmadığı asgari ücrette, reel alım gücünde bir taraftan dile getiriliyor. Ama en nihayetinde tüm makro veriler bize %25-30 bandında bir asgari ücret senaryosunun masaya geleceği ve burada da ben %25'in çok daha etkili bir rakam olacağını düşünüyorum. En nihayetinde şundan vazgeçilmeyecektir. Bir enflasyon farkı ödeyelim, enflasyondaki harekete göre bir refah payı ödeyelim diye bir düşünce bu sene içinde ben masada olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten biz enflasyonla alakalı hep şunu düşündük, konuştuk. En zor kısmı geçtik mi? En zor virajı geçtik mi?
Evet.
Hayır. Gerçekten gördüğümüz şey şu: çokça yol aldık evet ama 2026 yılı bizim için sanki en zorlu viraj olacak. Çünkü burada gerçekten önemli bir enflasyon düşüşü görmezsek artık insanların da tabiri caizse bir miktar motivasyonlarının düşeceği bir dönemle birlikte gerçekten olumsuz bir tablo ortaya çıkabilir.